Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk bir patik örneği kurmak istiyorum. Ee, daha önce bir arkadaşım söylemişti. İki renk yapmıştım. Anlamadığını söylemişti. Tek, tek renk yapabilir miyiz demişti. Bu yüzden tek renk bir patik örneği kuralım istiyorum arkadaşlar. İpim de patik ipi bu arada. Tek renk oluyor burun tarafı. Zaten diğer tarafı kolaydır. Şişlerimin numarasını bilmiyorum arkadaşlar ama o kadar kalın değiller. Şu kadarcık ip aldım elime. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir bu şişe bir bu şişe aldım. Önce bana dönük olan yerden bak görüyorsunuz, parmağımı böyle araya sıkıştırdım. Bir önümdeki tığdan aldım. E, şey, şişten. Bir arkadaki şişten. Şimdi sıra buna geldi. Gene bir bana dönük olan şişten, bir arkadaki şişten bu şekilde yapıyorum. Etti üç. Gene diğer şişimizi alıyoruz. Bir bana dönük şişten, bir diğer şişten. Etti dört. Bunu bırakıyorum. Tekrar diğer ipime geçiyorum. Bir bana dönük şişten, bir arkadaki şişten. Gene bırakıyorum bunu. Bir bana dönük şişten, bir diğer şişten. Her seferinde ipimi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi altı tane oldu. Ve ipimi bağlıyorum. İpimi zaten keseceğim birazdan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tığımıza başlıyoruz. İlk baştakini alıyorum. İlk baştaki ilmeği alıyorum. Batırıyorum. İşliyorum. Biraz kayıyor elimden. İkincisine batırıyorum. Altısını bu şekil işliyorum arkadaşlar.
İlk şişimizi tamamladık. Bu şekilde artırma ve eksilme olmuyor. Diğer şişimize batırıyoruz. İlk ilmeği aldım. Zaten bir bu sıra e, biraz zor oluyor. Sizi zorlayabilir. iki üç defa deneyin. İşin kolay kısmına geldik. Geldik. Şişim düştü bu arada. İşin kolay kısmına geldik. İlk baştaki ilmeği örüyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, ilk ilmeğimi ördüm ve bir tane ilmek artırdım. Örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir ilmek kala tekrar bir artırmamı yapıyorum. Bitti. Bu taraftakiler bitti. Diğer şişime geçeceğim. Aynı işlemi yapacağım. Bir işledim. Bir artırdım. Düz örüyorum. Bir artırdım. Tekrar bir ilmek kala ve ilmeğimi işliyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Artırdığımız ilmeği de örüyoruz. Artırdığımız ilmeği de bu sıramız bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz, düz örüyorum. Arkadaşlar, bu sıramı düz örüyorum. Görüyorsunuz. Sıramı düz, bu artırdığım ilmek, onu da örüyorum. Bu sıramda tekrar artırma oluyor.
Tekrar artırmalarımı yapacağım. Bir, bir ilk baştakini ördüm. Bir artırdım. Düz örüyorum gene. Gene bir ilmek kala bir artırıyorum. Gene ilk baştaki ilmeğimi örüyorum. Bir artırıyorum. Ben hemen şişleri bir takmıyorum. Hepsini üç dört sıradan sonra ben takıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Bu sıramı işleyeceğim, düz öreceğim. Hiçbir işlem yapmadan. Sıramızı söylediğim gibi düz örüyorum. Ördüm sıramızı. Bu sıra düz oluyor. Arkadaşlar bir sıra artırması oluyor. Bir sıra artırması olmuyor. Arkadaşlar bu şekilde de artırabilirsiniz isterseniz. Eğer e, e, parmaklarla yapıyorsanız örgülerinizi, parmaklarınıza doluyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Gene bir ilmek kala bu şekilde artırmamı yaptım. Gene eli baştaki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde artırmamı yaptım. Gene doladım. Görüyorsunuz.
Bu şekilde artırma olunca bu şekilde de delik oluyor. Eğer delik oluyorsa arkadaşlar böyle il bu taraftan çevirebilirsiniz ilmeğinizi delik olmasın diye. Böyle alacağınızda bu şekilde alırsınız. Delik kısmı gene kapanmış olur. Arkadaşlar ben hala iki şişle çalışıyorum anlamanız için. Tekrar bak gördüğünüz gibi delik var. Bu şekilde almıyoruz. Bu şekilde ilmeğimizi çevirerek al, alınca delik kısmı ortadan kalkıyor. Bu sıramızı da yapalım. Aynı şekilde gene delik kısmı gördüğünüz gibi gene delik kısmı kaldı. Tekrar artırma zamanına geldik. Yavaş yavaş kendini belli etti. Arkadaşlar bu sefer şişlerimizi takalım. Gördünüz, ortada bıraktım. İkinci şişimi taktım bu şekilde. Üçüncü oluyor galiba. Ha, üçüncü oluyor. Taktım bu şekilde. Bir ilmek kala tekrar genişlememi yaptım. İnşallah anlamışsınızdır. Elimden geldiğince şişleri takmadım. Kafanız karışmasın diye. Çok şiş olunca kafalar karışır insanın. Tekrar artırmamı yaptım. Patiğimizin ucu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tekrar artırma yerine geldik.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. İsterseniz iki üç sıra yapayım. Tekrar dönelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstüne de koydum. Aynısı. Her bir şişimde on iki tane var arkadaşlar. üç, üç, altı, on iki tane var her şişimde. Ben bu kırmızısını biraz bol işlemiştim. Çünkü bu tam çorap biraz geniş geldiği için yani o tam ayağı oluyor ama ben bunu biraz daha şey ağzı açık yapacağım için iki sıra daha az işledim. Daha eksik. Şimdilik şu beyaz ilmeklerin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. İlk baştaki sıramı şey ilmeğimi aldım. Pembe ipimi takacağım. Pembe ipimi taktım. Evet. Bir pembe ilmek işledim. üç tane arada gri kalacak bu şekilde. üç tane gri işledim. Bir pembe işledim. üç gri, bir pembe, üç gri işledim. Bir pembe, tekrar pembeye geçiyorum. Pembeye geçiyorum. üç ilmekte bir. O kadar da sıkıştırmayın. Belirgin olsun pembeleriniz. İçinde görünsün. Kar taneleri gibi.
üç gördünüz. Bir pembe gene. bir iki iki grim bu tarafta kaldı, grim bu tarafta. Bu sıramız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sefer de grimi geçeceğim, üstünde pembe kalacak. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. bir iki üç sıra gri öreceğim, tekrar pembede görüşelim. Evet arkadaşlar, ee, bu sıramızda da üç sıramızı pembe işledik. Pembe işledik. Gene bu bu şişin üstüne geliyor zaten. Şuraları ayarlayacağız. bir iki üç. Çaprazlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu pembeleri işlerken üç tane de gri arada bırakmıştık. Bu sefer tam tersine o arada bıraktım. üç gri'nin tam ortası. Yani şu aradaki ilmek, bunu pembe işliyorum arkadaşlar. iki üç. Bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gri bu sefer tam ters yöne geldi. O üç ilmeğin, üç grinin arasındaki ilmek. Onu pembe yapıyoruz. Bu sefer bu sefer en, en baştakine denk geldi pembe. En baştakini de pembe yaptık. bir iki üç.
Görüyorsunuz arkadaşlar, pembenin üstünü yaptık. Bu şekilde oluyor. Pembe de griye çok yakışıyor. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar.